Belki bir lider, belki de sanatçı. Mucit, yok yok kurtarıcı. İçinizdeki potansiyeli keşfetmeye hazır mısınız? Senden en iyi ne olur?
Benden en iyi polis olurdu ya. Başka da bir şey olmazdı yani. Şuradaki halkımızın durumunu görüyorsun, gençleri. Birer birer enselerdim yani.
Vallahi hiçbir şey olmaz herhalde boş boş gezdiğimize göre.
Benden en iyi ne olur? Ben olur.
Başka?
Gene ben.
Başka?
Gene ben. <laughs> Benden iyisi yok yani.
Benden en iyi ne olur biliyor musun? Yardım meleği olur. Üç dört tane fabrika açarım.
Benden en iyi ne olur? Vallahi benden en iyi benden en iyi savcı olur.
Şu an ne iş yapıyorsunuz?
Amelelik.
Benden en iyi turist rehberi olur. Zaten turist rehberiyim.
Benden futbolcu olur abla. Zaten futbolla ilgileniyorum. Futbol oynuyorum. Futbol olur. O olmazsa babamın mesleği diş teknisyenliği, diş hekimliği. Ondan devam edebiliriz.
Peki.
Savcı olur.
Futbolcu.
En iyi uzman çavuş olur.
Bir düşüneyim.
Bir düşün bakalım. Çok düşündün.
En az matematikçi olur yani.
Matematiğin iyi mi?
İyi.
Gerçekten mi?
Evet.
dokuz kere sekiz. Dırırırıt dırıt. <laughs> Ne?
Bekle. Dokuzlar biliyorum ama bir... yetmiş iki.
Bizden en iyi, en iyi vatandaş olur.
Biz en iyi anne olduk. Başka bir yani çocuklarımızı şey yaptık.
En iyi ev hanımı olur? Başka? O kadar.
Peki, çok teşekkür ederim.
Sağlık, sıhhat.
Benden de iyi bir ev hanımı. Eşimle iyi anlaştık. Ondan sonra idealim çalışmaktı. Çalışsaydım da böyle bir yerde müdür olurdum.